çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Mutlu. Çünkü en zor kanser türlerinden biri olan akciğer kanserini 3 ayda yendi. Daha önceki pette akciğerde kitle gözüküyor. Sonraki şu anki çekilen pette herhangi bir akciğerde yer yok. Yani tertemiz bir pet görüntüsü. İşte bu bitkisel tedavinin gücü. Onkologları bile şaşırtan harika bir sonuç. Hiçbir kanser kalıntısının kalmadığını gösteren tarihi doktorlarınızla da paylaştınız mı? Evet, mi? evet paylaştık. Ne dediler onlar? Tertemiz dediler, hiçbir şey yok dediler sanırımızda. Mustafa Tuncel, 2021 Eylül'ünde Covid-19 geçirdi. bittiğim gün test vermeye bittiği gün ben ağzımdan hafif çok az bir kan geldi. Ağzından kan gelmesini ilk etapta koronavirüse bağladılar ama öyle değildi. Aradan bir ay geçtikten sonra bir ay geçti, bir ay sonra Kahvaltıdan sonra bazen çıkmam da bir zaman kahvaltıya gittim. Yarım bardak kan geldi ağzımda. Öyle ondan sonra eğitim ile araç, eğitim araştırmaya gittim bu yüzden sahibine. Orada tanımadılar. Akciğer kanseri. Akciğer kanseri Türkiye'de her yıl akciğer kanseri teşhisi konulan 30 bin kişiden biri olmuştu Mustafa Tuncel. En zor kanser türlerinden birine yakalanmıştı. Onkoloji servisi hemen kemoterapiye başladı. Ancak hastamız bu ağır tedaviyi kaldıramıyor, elden ayaktan düşüyordu. İlk kemoterapide bir şey etkilenmedi ama ikinci ve üçüncü kemoterapide bayağı etkilenmeye başladı. Her, her üçüncü kemoterapi aldığı zaman kollarım ve kaslarımın eridiğini hissettim. Hem kemoterapinin yan etkilerini azaltmak hem de kanserle daha güçlü mücadele etmek için Mustafa Bey, Doktor Hakan Özkul'un kapısını çaldı. Vakit kaybedilmeden hemen fitoterapi yani profesyonel bitkisel tedaviye başlanıldı. Bitkisel tedaviden de istifade ettiğimizde nasıl bir değişmeler oldu? Hasta bu süreci nasıl gelişti? Bitkisel tedavilere sizinle tanıştıktan sonra, geldikten sonra, bitkisel tedavileri aldıktan sonra bağışıklığım güçlendi. E, yani kendimizi daha iyi hissettim. Daha, kendimi daha iyi hissettim. Yani günlük aktivitelerimizi bile yapabilecek kadar güçlü yani, hissettiniz. Kendime. Yani. kendimi güçlü evet. hissettim yani. Çok ee, bağışıklarım güçlü olduğu için bağışıklar hiç bir zaman düşmedim. Takviyeler bu vakit takviyeler. Yani kendisini işimi görmeye başladım. Sadece bağışıklık sistemi güçlenmiyordu. Mustafa Bey'deki tümör ve nodüller her geçen gün eriyor, yok oluyordu. Öyle ki 3 ay gibi kısa bir sürede hastamız bitkisel tedaviyle kanseri tamamen sıfırlamıştı. Benim en son gördüğümüze getirdiğiniz e, tek e, tam tedavi diyor. Yani e, herhangi bir kanser odak tespit edilememiş. Bu kadar kısa bir zamanda akciğer tümörü tepte tespit edilemeyecek kadar yok edilmiş. Bu evet. çok hızlı ve güzel bir gelişme. Yani çok sevinçli, çok mutluyuz. Yani. 3 ayda akciğer kanserinin tamamen yok olması onkologları da şaşırtmıştı. Daha önceki PET'te akciğerde kitle gözüküyor. Sonraki şu anki çekilen PET'te herhangi bir akciğerde yer yok. Yani tertemiz bir PET görüntüsü. Son PET tahlilini yani hiçbir kanser kalıntısının kalmadığını gösteren tahlili doktorlarınızla da paylaştınız evet, evet, evet. Ne dediler onlar? Yani onlar tertemiz dediler, hiçbir şey yok dediler. Mustafa Bey, Doktor Hakan Özkul'un tedavisiyle kanseri yendi. Diğer tüm kanser hastalarının da aynı güzel sonuca ulaşmasını temenni ediyoruz. Keşke bütün hastalar da bu kadar kısa zamanda her ya. ya. şey tamamen tamamlanmış tamam. olsun. Allah şifa versin.